Günaydın arkadaşlar. Hayırlı pazarlar dilerim. Bugün Babalar Günü. Tüm babalarımızın da Babalar Günü kutlu olsun. Ölmüş babalarımızın da mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsınlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bu karanfili neden çektiğimi anlatacağım size. Bir tane karanfil bakım videom vardı benim. O karanfil bakım videomda bir bayan, inanın siz çiçek bakmayı bilmiyorsunuz. Bu çiçekler zaten yeni yazmış. Doğru, o çiçekler 2-3 aylık bir çiçekti o anda. Ama o çiçekler şu an zaten benimle birlikte ve görüyorsunuz. Hatta daha önceki videoda da göstermiştim. Ama o bayan öyle yazdığı için bu videoyu da umarım izler. Görmesi için çekiyorum şu anda. O çiçekler işte bu çiçek arkadaş. Görüyor musun? Karanfillerim gayet sağlıklı bir şekilde açmaya da devam ediyor ve gelişiyor. 2 tane diktiğimi söyledim hatta. Bir saksıda 2 tane var. Karanfillerimi görüyor musun arkadaşım? Hani inanmadığın için, oraya öyle bir yorum yaptığın için, ben kaç yıldır çiçek büyüten bir insanım. Yanlış bilgi verecek biri de değilim. Bilgim dahilinde yardımcı olmaya çalışıyorum. İster uygularsın, ister uygulamazsın. Tüm abonelerim için de söylüyorum arkadaşlar. Hep zaten bildiğim şeylerden bahsediyorum. Hiç farklı bir gözlemlediğim, farklı, hiç deneyimlemediğim bir şeyi ben size anlatmam. O riske girmem zaten. Yani neyse şu çiçeğin istediği, ben size onlardan bahsediyorum. Bilgim dahilinde yardımcı oluyorum. O yorumdan da hoşlanmadım. Tabii ki kötü yorumlara insan açık olmalı, eleştiriye, ama ön yargılı yorumları sevmiyorum arkadaşlar ya. Yani ön yargılı olma. Bir bak videolarına, bu bayan diğer videolarında ne paylaşmış? Gerçekten çiçekle ilgili mi? Gerçekten çiçekleri sağlıklı mı? Ama bakmıyor ki. Direkt eleştiri. Yapmayın böyle, böyle olmayalım ya. Böyle olmayalım. Doğru bir şey değil bu arkadaşlar. Yani çiçeği işte bilmiyorsun bakımını demek. Ben niye kurmuşum o zaman bu kanalı ya? Bilmiyorsam neden açmışım acaba? İnsanlara faydalı olmak için açmışım zaten. Neyse arkadaşlar, sabah sabah işte canım sıkıldı. Ben de size paylaşmak istedim bunu. O kişi de bu videoyu umarım izler. Orada zaten cevap verdim. Herhalde takipte olan bir abone değilsiniz diye. O da bunu izlerse anlar herhalde. Evet arkadaşlar, bugün de böyle olsun. Sonra yine yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.